Hanımlar beyler, Bence Öyle Değil'in sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadan dalga sesleri, tahta sesleri ya da ufak motor çalışması sesleri duyabilirsiniz. Şu anda bu bölümü çalıştığım dalış teknesinin kamerasından sizlere kaydediyorum. O yüzden dip seslerde alışık olmadığınız sesler duyarsanız lütfen kusuruma bakmayın. Şimdiden affola. sekizinci bölümümüzün konusu benim en çok bence öyle değil diye etrafımdaki insanlara anlatmaya çalıştığım bireysel silahlanma konusu. Ben bireysel silahlanmanın olması gerektiğine inanan biriyim. Bunu da sizlerle birlikte neden böyle olduğunu, neden bireysel silahlanmayı savunduğumu sizlere anlatmaya gayret göstereceğim. Bakalım sizin de e, ufkunuzda bir şeyler oluşturabilecek mi benim düşüncelerim? Ee, öncelikle bireysel silahlanmanın toplum içerisinde bir zorbalığa karşı otosansür oluşturduğuna inanan birisiyim. Çünkü e, temel olarak başka birinde en az benim kadar bir güç, hatta benden daha fazla bir güç olduğunu tahmin ettiğim zaman zorbalığım azalacaktır. Yani buna en yakın şöyle bir örnek verebiliriz. Çok yakın zamanda biliyorsunuz ki bir okul müdürü bir öğrenci tarafından, burada öğrencinin işte ırkı vesairesi çok gündem oldu ama sonuçta bir okul müdürü bir öğrenci tarafından katledildi. Ee, ve bu katledilme de e, şu şekilde meydana geldi. Öğrenci e, belli sebeplerden, kendince e, kafasında büyüttüğü, yaşının da verdiği sebeplerden dolayı e, bir şekilde bir silah buldu. Nereden buldu bu silahı? Şunu unutmayın ki, bunu tekrar söyleyeceğim. Ara ara da bu podcast içerisinde bu cümleyi duyacaksınız. Kötüler, kötülük yapmak isteyen insanlar silah bulmak istedikleri zaman buluyorlar zaten. Yani onların silaha ulaşmaları çok kolay oluyor. İsteyen bu şekilde silaha ulaşabiliyor. Ee, bu arkadaşımız da öyle yapmış. Silahı bulmuş e, ve gitmiş okul müdürüne ateş ediyor ve okul müdürünü katlediyor. E, bir öğretmenimizi bu şekilde kaybettik. E, ben şuna inanıyorum. Eğer bunu yapacak olan insan o okul müdürünün çekmecesinde bir silah olabileceğini düşünürse e, bunu yapma ihtimali azalacaktır. Ya da dışarıda biliyorsunuz ki ülkemizde maalesef kadınlara karşı taciz e, ve tecavüz olayları inanılmaz derecede fazla. Kadınlar kendilerini çünkü savunamıyorlar. Ama eğer bu zorbalığı yapacak olan, bu tecavüzü kafasına koymuş olan, bu tacizi gerçekleştirecek olan, hatta kadın cinayetlerine giden bu durumu gerçekleştirecek olan çoğunlukla bu adamlar e, o kadınların yanlarında silah taşıma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşündükleri zaman bunu pek de öyle kolay gerçekleştirebileceklerini zannetmiyorum. E, temel olarak da bunu, şuna dayanıyor. Bizde şu anda e, silah edinmek için inanılmaz derecede e, belli şartları gerçekleştirmeniz gerekiyor ve bunlar çok zor şartlar. Yani standart bir insanın silah ruhsatı alabilmesi çok zor. İşte bilmem kaç tane hayvanınız olması gerekiyor ya da bankada bilmem kaç milyon T L paranız olması gerekiyor ya da işte belli meslek gruplarından olmanız gerekiyor gibi şartlar var. Bireysel silahlanmaya sağlamak, silah ruhsatı alabilmek için taşıma ruhsatı. Bulundurma ruhsatı da zaten dünyanın en saçma şeyi. Kendi ruhsatınızla poligona bile gidip ateş edemiyorsunuz. Poligona gidecekseniz karakola gidiyorsunuz. Çeşitli belgeler dolduruyorsunuz. Ben bu silahı evimden çıkartıp poligona gideceğim, ateş edeceğim. Sonra tekrar poligondan evime geleceğim diye çeşitli belgeler dolduruyorsunuz falan gibi bir durum var. Ee, o yüzden bulundurma ruhsatı işte belli bir adreste bir silahı bulundurma üzerine kurulu. Bu zaten bence çok saçma bir ruhsat. Ee, ama taşıma ruhsatı için de bu dev şartlara sağ, dev şartları sağlıyor olmanız gerekiyor ve bu çok zor. Ee, o yüzden de bireysel olarak biz silahlanamıyoruz. Ama bireysel olarak hırsızlar, bireysel olarak katiller, bireysel olarak zorbalar, bireysel olarak kendini mafya sanan tipler e, bireysel olarak silahlanıyorlar. E, onlar bir yerlerden o silahı buluyorlar, bellerine takıyorlar, arabalarında saklıyorlar. E, o yüzden böyle trafikte her türlü magandalığı yapabiliyorlar. E, bir şey olduğunda da o silahı bellerinden, arabalarının torpidolarından çıkartıp e, dışarıdaki diğer insanları rahatlıkla tehdit edebiliyorlar. Ve bunun karşılığında da, bunun da sebebi aslında e, temel olarak diğer insanların silahsız olduğunu, diğer insanların onun yanında, onun karşısında, ona ters gittiklerinde savunmasız olduğunu bilmelerinin verdikleri özgüven. Bu özgüven onlara bunu yaptırıyor. Çünkü bizler silahsızız. Biz sıradan insanlar. Biz işinde, gücünde, ailesiyle, arkadaşlarıyla standart bir hayat yaşayan, e, sosyal hayatın içerisinde var olmaya çalışan biz sıradan insanlar silahsızız. Ama onlar silahlı, o kendini mafya sanan, sananlar, mafyacılık oynayanlar, e, hırsızlar. E, düşünsenize mesela bir hırsız, daha doğrusu e, bu işi yapan insanlar her evde silah olabileceğini, her yastık altında silah olabileceğini düşünse bunu bu kadar kolay gerçekleştirebilir mi? Yani eline bıçağı alan ya da gidip silah edinen, bunu, bu işi yapmak için, bu zorbalığı yapmak için bir şekilde kaçak yollarla kanunsuzca silah edinenler bunu çok rahatlıkla, bu hırsızlığı çok rahatlıkla kendilerini yapabilecek güçte hissediyorlar. Neden? Çünkü biliyor ki karşısına onun elindeki güç kadar bir güç çıkmayacak. Yani bu otosansürün içerisinde e, bu insanlar bu otosansürü daha doğrusu uygulamıyorlar kendilerine. Bu otosansür onlara işlemiyor. Çünkü onların kafasında şu var. Onlar silahsız, onlar benden daha güçsüz. Ben bu kanunsuz yollarla edindiğim silahı cebimden çıkarttığım zaman bana itaat edecekler, bana ayak uyduracaklar, ne istersem yapacaklar algısıyla birlikte çok rahat bir şekilde bu kötülüğü, bu zorbalığı, bu hırsızlığı gerçekleştirebiliyorlar. E, o yüzden de bireysel silahlanmanın artması bence bu kötü dediğimiz, bu zorba dediğimiz insanlarda bir otosansüre gidecek. Yani bu iş öyle kolay olmayacak. Öyle her eve iste, isteyen kapısını zorlayıp giremeyecek hırsızlık maksatlı. Ya da her kadını sokakta gece yalnız yürüdüğü için tacize maruz kalmayacak. Çünkü kafalarda hep şu olacak. Bunun cebinde, bunun belinde, bunun çantasında bir silah olabilir. O silaha davranabilir. Yani biz kadınlarımızın cebine şey bile koyduğumuzda, biber gazı bile koyduğumuzda kadınlar bir nebze olsun kendini, bir nebze diyorum. Yani bu yanına yaklaşılabilir bir korku değil ama bir nebze olsun kendilerini rahat hissediyorlar. Sadece biber gazıyla bile. Ee, bunun bir de ateşli bir silaha dönüştüğünü, bunun karşılığında çeşitli eğitimler alındığını, bu ateşli silahı kullanma, tetik disiplini, e, ateşli silahla nasıl hareket edilir vesaire gibi eğitimler de aldıktan sonra bu silaha sahip olmak bence kadınlarımızı sokakta daha rahat, daha güvenli, daha güvenilir bir hale getireceğini düşünüyorum. Ee, şimdi şey diyeceksiniz, temel olarak e, genelde bireysel silahlanmanın karşısında olan insanların savunduğu şey şu oluyor. İşte Amerika'da görüyoruz, Amerika'da bireysel silahlanma var, işte çocuklar okulu basıyor, bir psikopat çıkıyor okulu basıyor, öbürü bilmem ne yapıyor falan e, gibi şeyler var. Ama arkadaşlar suç oranlarına baktığımız zaman bizde suç oranı daha fazla. E, çünkü belli kötülüğü yapmak isteyen insanlar bunun için bu silahı edinip istediği gibi bu kötülüğü yapabiliyorlar. Ee, ama bence Amerika'daki durum tam tersi şu. Bir kere zaten polisin de e, müthiş bir şekilde baskın oluşu ve tamamen bir kanun uygulayıcısı olarak görev yapması, yetkilendirilmiş olması zaten bu zorbalığın önüne geçiyor bir kere. Bir de Farkına varırsanız ve Amerika'daki olayları dikkatlice incelerseniz işte bu okul basanlar bilmem neler büyük psikolojik buhranlar içerisinde olan insanlar. Yani zorba olan, kötü olan insanlar değiller. Çeşitli psikolojik sorunları olup, çeşitli krizler geçirip, sinir krizleri geçirip bunu yapan e, insanlar, çocuklar, ergenler vesaire olarak karşınıza çıkacaktır. Ama bizde ise tamamen suç amaçlı, e, suç için e, bunu yapma e, eğilimi var. E, güç için bunu yapma eğilimi var. O yüzden de e, bu otosansür uygulanmıyor bizde. İnsanlar çok rahatlıkla kanunsuz yollarla silaha ulaşıp e, sıradan olmayan diğer insanlar, zorba dediğimiz, kötü dediğimiz bu insanlar kanunsuz yollarla silaha ulaşıp istediğini istediği şekilde yapabiliyorlar. Kendilerinde de bu hakkı görebiliyorlar. Çünkü çok rahatlar. Çünkü bizim silahımız, çünkü bizim savunma gücümüz yok onlara karşı. Biz sadece e, pusup kenarda bekliyor, bekliyoruz bize bir silah doğrultulduğu düşünüldüğünde. İkinci bir örneğe de geçecek olursam, özellikle İstanbul depremi bu kadar yakındayken e, doksan dokuz depremiyle ilgili bir sürü hikaye var. E, belli bir süre sonra şehre yağmacıların geldiği, e, insanların yağmalandığı, çadırlarda kalan insanların e, çeşitli zorbalıklarla, çeşitli e, silah kullanma, silah zoruyla e, insanların cebindeki son parasına, son yemeğine kadar alındığı e, çeşitli hikayeler duyuyoruz. <coughs> Çok pardon. Ve o zaman bu hikayeleri de okuduk. Yani enkaz altından cesetlerin çıkartılıp kollarının kesilip o şişen ölü bedenlerin kesilip kollarından altınlarının, boyunlarından altınlarının zorla yağmalandığı, alındığı hikayeler biliyoruz, duyuyoruz. Ee, ve buna karşı da ben insanların kendini savunma hakkının olduğunu düşünüyorum. Büyük İstanbul depremi olduğunda e, birçok senaryoya göre, ki umarım gerçekleşmez ama gerçekleşeceği çok bariz bir şekilde de ortada, İstanbul'a girilemeyecek, İstanbul'a ulaşılamayacak ve İstanbul'da hayatta kalanlarla <coughs> diğer insanlar, ee, oraya bir şekilde gelmiş insanlar baş başa kalacaklar. Ee, bir süre sonra, yani şunu hiçbir zaman unutmayın ki e, bir yerde büyük bir eşitsizlik ya da büyük bir açlık, büyük bir felaket yaşandığında kanun, ahlak, etik vesaire hiçbir şey kalmaz. İnsanlar e, doğuda yaşanan e, ve yedi şehrimizi de etkileyen o Maraş depreminde, Adana depreminde gördük.
İnsanlar marketleri yağmaladılar. İnsanlar birbirlerinin evlerini yağmaladılar. Bunlar oldu, olacak. Ee, İstanbul'da bu çok daha büyük bir çapta olacak. Çünkü İstanbul'da nüfus, İstanbul'da kalabalık, İstanbul'da bina sıklığı, İstanbul'da kötü bina, yıkılacak olan bina çok daha fazla. Bu çok daha fazla açlık, bu çok daha fazla sefalet, bu çok daha fazla yokluk, <coughs> bu çok daha fazla kriz demek aslında. Ve bu krizin sonunda da bu çok daha fazla yağma, bu çok daha fazla zorbalık, bu çok daha fazla cinayet demek aslında. Ee, o yüzden de insanlar kendilerini savunabilmek için bence bireysel silahlanmalı. Deprem çantasının bir yanı da içinde olan bir malzeme de silah olmalı. İnsanlar kendini koruyabilmeli. Çünkü bir süre sonra orası bir yokluğun verdiği şekilde etik, ahlak, bütün değerlerin, bütün kanunların yok sayıldığı bir yere dönüşecek. Ve insanlar kendilerini nasıl savunacak? Bu bir soru işareti. O yüzden de ben eğer o şartları sağlıyor olabiliyor olsam kesinlikle bireysel silahlanırdım. E, ruhsatımı alırdım. Silahımı da yanıma koyardım. E, bunu asla e, yadsımıyorum. E, bunun da olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu nasıl gerçekleşir? E, hani bakkaldan gidip silah alınıp eve konulma gibi bir durum da olsun değil aslında söylemek istediğim şey. Bunun evet yine psikolojik testi olsun. Bu psikolojik test de şu anki ruhsatla silah alanlar, o işte para, işte arazi ya da hayvan sayısını sağlayıp bireysel olarak taşıma ruhsatı alan insanlara yapılan psikolojik test kadar basit psikolojik test olmamalı. Gerekiyorsa bütün tetkiklere girilmeli. on gün sürmeli bu testler. on beş gün sürülmeli. Pahalı olmalı. Buna parası <clears throat> hani böyle yine milyonlardan falan bahsetmiyorum ama on on beş bin lira bu testin parası neyse, bu sağlık testinin, bu kurulun parası neyse bu verilmeli ve psikolojik sağlık, özellikle psikolojik sağlıktan bahsediyorum, sonuna kadar incelenmeli. Ve bu bir kere taşıma ruhsatı alınıp beş senede on senede bir yenilenen bir şey olmamalı. Gerekiyorsa her sene yenilenmeli. iki senede bir yenilenmeli ve çeşitli eğitimlere tabi tutulmalı insanlar. Tetik disiplini bunlardan bir tanesi. Silah kullanımı, doğru silah kullanımı, silah kullanımında yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, doldur, boşalt vesaire, bunların hepsi öğretilmeli, belli eğitimlerden geçilmeli. Ondan sonra psikolojik testler tamamlanıp ondan sonra insanlar silah sahibi olmalı. Ama insanlar silah sahibi olabilmeli bugünümüz dünyasında.
Bu kötülüğün bu kadar kol gezdiği ve kötülerin istediği zaman bir şekilde silah edinebildiği bu toplumda standart insanlar, sıradan insanlar, işinde, gücünde, yaşamında <clears throat> kendi çarkı içerisinde dönen insanlar da bireysel olarak silahlanmalı. Onlara da bu hak verilmeli. Mesleğine, e, medeni durumuna, e, gücüne, işte muhtarlara vesaire de veriliyor ya silah. Bu gibi şartlara bakılmaksızın belli eğitimlerden geçen, belli psikolojik şeylerden geçen tüm insanlar isterlerse silahlanabilmeli. E, ben bunu savunuyorum. Bunu da savunmaya devam edeceğim. Dilim döndüğünce çevremdeki insanlara, eşime, dostuma, aileme hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, silah korkutucu bir şey. Evet, silah baktığınızda ee, birçok insanın ölümüne sebep olan bir şey. Ama birçok insanı da hayatta tutan, hayatta kalmasını sağlayan bir şey. Ee, bilinçli bir şekilde bireysel silahlanma bence toplumdaki suç oranını acayip bir şekilde düşürecek sistemlerden bir tanesi. Çünkü kötüler, kötülük yapmak isteyen bu insanlar, kötülükle hayatını idame ettiren, hayatını kazanan, parasını bu yollarla kazanan insanlar için e, diğer insanların da silahlı olabilme ihtimalinin yüksek olması onları durduracaktır diye düşünüyorum. Onları daha temkinli olmaya, bu kadar rahat olmamaya itecek diye düşünüyorum. O yüzden de sistemli bir bireysel silahlanma her zaman e, toplumları e, daha refah içerisinde tutacağına inancım tam. E, bu tabii ki e, <clears throat> az önce de söylediğim gibi bakkaldan ekmek alır gibi e, bir silah almaya dönsün kesinlikle istemiyorum. Yani buna kendi hayatımdan yine örnek verecek olursam e, dalış da çok zararlı bir spor baktığınızda ama belli eğitimlerden geçtikten, e, belli ekipmanları nasıl kullanmanız gerektiğini bildikten e, ve sağlık kurullarından geçtikten sonra dalış sizin için çok keyifli bir şeye dönüşebilir. E, bütün tehlikeleri ortadan kaldırabilirsiniz dalışta da. E, dışarıdan bakıldığında çok zararlı bir şey, çok tehlikeli bir şey, vurgun yiyebileceğiniz bir şey vesaire gibi gözüken tüplü dalış sporu aslında bu eğitimlerden ve bu sağlık kurullarından geçtikten sonra çok da keyifli, çok da risksiz, çok da insana iyi gelen, psikolojik ve mental olarak da insanı rahatlatan harika bir spora dönüşüyor. Bireysel silahlanma da bence böyle. Gerekli eğitim, gerekli tıbbi hem psikolojik hem fiziksel e, aşamalardan geçtikten sonra bireysel silahlanma bence Tüm topluma ve bizlere iyi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü biz standart insanlar, sıradan insanlar, kendi çarkı içerisinde dönen insanlar, kendilerim, kendimizi koruma hakkına sahip olmamız gerekiyor. Ee, hani son bir şey daha söyleyeyim. İnsanların genel e, bireysel silahlanmaya karşı olan insanların temel şeyi e, <coughs> işte polis var kardeşim. Sen mi kanunu sağlayacaksın? Sen nasıl koruyacaksın kendini bu şeyden? İşte sen nasıl adaleti bu şekilde sağlayacaksın? Polisi ararsın başına bir şey gelirse gibi kendi argümanlarını üretiyorlar ama arkadaşlar bunu bir de tecavüze uğrayan bir kadına sorun bakalım. Ne zaman polisi aramaya fırsat bulmuş? Ee, ya da bunu dükkanı soyulan, evine hırsız giren, e, kafasına silah dayanan e, ve zorla parası alınan, e, canı tehlikeye girerek malından olan insanlara bir sorun bakalım. Ne zaman polisi arayamış da ne zaman polis gelme fırsatı bulmuş. Öyle bir fırsatınız olmuyor ki bu anlarda. Yani ıssız bir sokakta gece evinize, işinizden, eğlencenizden, dışarıdan evinize doğru dönerken biri sizi tutup yere yatırmaya kalktığında polisi arayıp polisin gelmesini hep beraber mi bekleyeceksiniz? Böyle mi savunacaksınız kendinizi? Kaç dakikada gelecek polis? Siz ne ara arayacaksınız zaten bu zorbanın karşısında? O an işte ulaşabileceğiniz bir noktada küçük bir silah taşıyor olursanız ancak kendinizi koruyabilirsiniz. Ve tüm kanunlar da buna göre düzenlenmeli. Yani e, bu kadar teknolojinin geliştiği, her adımımızın kameralarla izlendiği, her adımımızın e, bir şekilde kanıtlanabildiği bu dünyada <coughs> çok pardon, mutlaka ve mutlaka şu olmalı. E, nefsi müdafaa kanunu genişletilmeli. Nefsi müdafaa kanunu net bir şekilde belirlenmeli. Çünkü biliyoruz ki işte hırsız evimize giriyor. Yatak odamızda değil de salonda öldürünce suçlu oluyoruz. Ama yatak odasında öldürürsek nefsi müdafaya giriyor gibi saçma sapan şeyler var. Bu kanunlar da düzenlendiğinde, her şey bu şekilde rayına oturduğunda bireysel silahlanma tüm toplumun refahını arttıracak diye düşünüyorum. Umarım yeterince kendimi açıklayabilmiş, bu işi niye bu kadar savunduğumu bir şekilde sizlere anlatabilmişimdir. Bence öyle değil, bence öyle değil'in sekizinci bölümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.